Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu.
Efendim, televizyon dalında bir ödülle devam edelim istediler. TV8'de her sabah evlerimize konuk olan Gel Konuşalım ekibine gidecek bu ödülümüz. Ve ödülü almak üzere de sevgili Nurtuba Algül'ü sahneye davet ediyoruz efendim alkışlarla. Geliyor. Ekip arkadaşıyla beraber mi geliyor? Ben görmüyorum. Heh, tamam. Tanıyorum. <laughs> Tebrikler.
Tebrikler.
Canımsın.
Tebrik ederiz.
Tebrikler.
Konuşacağız biraz.
<laughs>
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyoruz. Burada bize ödül verenlere ve bu ödül töreninde bir ilkin gerçekleşti. Bu ödül töreninde biz de sabah programı olarak Gel Konuşalım ekibi olarak ödül almaktan büyük gurur duyuyoruz. Ekip arkadaşım Eylem'le birlikte geldik. Hakan Ural'ın hepinize çok selamları var. Bugün bizlerle birlikte olamadı. Sabah çok erken yayınımız olduğu için tahmin edersiniz. Bizi ön sıralara aldığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ne demek?
Çok büyük bir mutluluktu. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Herkese iyi eğlenceler. Çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar. Ben tek aldım. Bir fotoğraf istiyoruz lütfen.
Buyurun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok çok mersi canım. İyi geceler.